Ankara Etlik Şehir Hastanesi Fizik Tedavi Bölümündeyiz ve yanımızda Hatay'da 42 saat sonra enkazdan çıkarılan Haticenur Aslı Aldıç var. Geçmiş olsun.
Evet, çok teşekkür ederim.
Haticenur, 42 saat ve sonra tekrar hayata merhaba.
Evet.
Ne hissediyorsun şu an?
Çok zor bir şeydi yani geçirdiğim şey ama şu an kendimi yeniden doğmuş gibi her şeyi, hayatı yeniden tutunma umuduyla yaşamayı düşünüyorum. Öyle devam edecek inşallah.
Haticenur, bundan sonraki hayallerin daha önceki depremden öncekiyle farklı mı?
Evet, yani değişen çok şey oldu. Yani hayata daha çok bağlandım diyebilirim. Çünkü bu kurtuluş benim için bir mucize sayılır.
Hı hı.
O yüzden yani yeniden başladım. Yani yeni bir hayat, yeni bir umutlarla yaşayacağım bu hayatı. Hayallerim de çok farklı.
Neler mesela?
<laughs> Mesela spor konusunda kendimi çok geliştirip ailemi de gururlandırmak istiyorum. Umarım bunu başaracağım.
Hı hı. Ne okumak istiyorsun?
Beden eğitimi öğretmenliği düşünüyorum. Umarım olacak.
Peki meraklı olduğun, sevdiğin, yapmayı sevdiğin bir spor dalı var mı?
Evet, futbolla ilgileniyorum. Yani diğer spor dallarıyla da ilgileniyorum. Boş durmamaya çalışıyorum ama futbolu daha çok seviyorum.
Hangi takımı tutuyorsun?
Galatasaray tabii ki de.
En çok kimi seviyorsun Galatasaray'da?
<laughs> Kerem Aktürkoğlu. Onu çok seviyorum. Yani çok başarılı buluyorum.
Hı hı. Maçlarını izler miydin Galatasaray'ın?
Evet, çocukluğumdan beri zaten Galatasaray'la büyüdüm ben.
Hı hı.
Öyle.
Peki hani depremden öncesiyle şimdi arasında çok şey değişti dedin. Neler değişti mesela?
Mesela ben depremden önce böyle bir şey olacağını düşünmezdim yani. Nasıl anlatayım? <laughs> Bu konuda biraz şeyim başarısız.
Yani bu kadar büyük bir depremi aslında hiçbirimiz hani beklemiyorduk.
Evet, beklemezdik yani. Bir gün sonra böyle bir şey olacağını asla tahmin etmezdim yani. O umut, o işte korku mu desem, nasıl anlatabilirim bilmiyorum.
Enkazın altında olduğun zaman neler hissettiğini hatırlıyor musun? Şu anda çıktığında limonlu su istedin.
Evet.
Onu biliyoruz da neden limonlu su istedin mesela?
Evet. Limonlu su yakın zamanlarda işte galiba içmişimdir. O yüzden aklıma takılmıştır. O yüzden istemişimdir. Bir de o an enkaz altında o susuzlukla, o akıl şeyiyle öyle istemişim.
Oradaki düşüncelerin nasıldı?
Oradaki düşüncelerim ilk başlarda işte ilk yıkım olduğunda, enkaz altında kaldığımda kendimi oradan kurtarıp ailemi de kurtarmaya çabalıyordum. Çünkü ailemden ses gelmiyordu o sıra. Sadece benden ses geliyordu. Ben üzerimdekileri kaldırıp onları kurtarmaya çalışıyordum. İşte yardım çağırayım da onlar da kurtulsun diyordum o sıra. Öyleydi işte. Bayağı zor bir şeydi benim için.
Peki ilk sana ulaştıklarında ne hissettin? Seni kurtarmaya gelen insanlar olduğunu duyduğunda?
O zaman işte daha çok umutlandım, işte ben yaşayacağımı falan düşündüm. Çünkü o zaman ben her şeye hazırlıklıydım. Yani kötü bir şeye de hazırlıklıydım, kurtulacağıma da hazırlıklıydım. İşte sesleri falan duyunca umut olduğu içimde böyle mutlu olmuştum. Ama ailemi işte kaybetmek beni çok üzmüştü.
Dimdik hayatta ve onları artık hayatta olmasalar da onurlandıracağını görüyorum ben gözlerinde. Hissettiğin bu mu?
Evet, onları gururlandırmak istiyorum. Onların istediği gibi bir yaşam sürmeye devam edeceğim.
Peki şimdi bizim sana bir sürprizimiz var. Ne olduğunu tahmin edebiliyor musun acaba?
Hayır.
Peki o zaman ben şöyle yavaştan bir kapıyı açayım.
Bilmiyorum.
Buyurun. Seni enkazdan kurtaran abilerin.
Merhaba. Merhaba, nasılsın?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Bunun iki tane kızım var, sana yolladılar.
Çok teşekkür ederim.
Seni çok sevdiklerini söylediler.
Çok teşekkür ederim. Ben de onları çok seviyorum.
Allah razı olsun kardeşim benim. Seni böyle gördüğümüzde gerçekten çok mutlu oldum.
Ben de. Ama Musa abi aranızda mı?
<laughs>
Musa abinin selamını getirdim. Onun acil bir işi vardı. Aramızdan ayrılmak zorunda kaldı.
Sizi hatırlıyorum sanki.
Beni hatırlıyorsun herhalde.
Selam iletmiştiniz, evet.
Evet. Selamını tekrar iletiyorum sana.
Sen zaten
Seni böyle gördüğümüze, yani bu şekilde gördüğümüze çok sevindik. İnşallah daha iyi olacaksın.
Ne hissediyorsun şimdi Haticenur?
İnşallah, inşallah.
Şimdi sorayım çünkü sen soruyormuşsun halana sürekli beni kurtaranlar kimler diye.
Evet, evet, sürekli soruyordum çünkü benimle çok ilgilendiler. Sürekli konuşuyorlardı. Yani bayağı samimiyet vardı aramızda.
Musa ile Burak konuştu.
Hı hı.
Evet,
Burak?
Hatırlıyor musun Burak?
evet, evet.
Ha.
Burak abin o kadar çok aradı ki. <laughs> Siz ne hissediyorsunuz şu anda?
Rahatsız etme kendini.
Yani böyle bir tarif yok. Duygularım gerçekten çok yoğun. Ve kardeşim bu şekilde gördüğüm için gerçekten çok sevinçliyim. Allah inşallah her şekilde gönlü bahtını güzel eder. Rabbim inşallah sağ salim buradan bir şekilde çıkmayı nasip etsin diyorum.
600 konutun önünde başladık biz Haticenur'u aramaya. Üzerinden bayağı zaman geçti ve bulduk şimdi. Ne hissediyorsunuz?
Evet. Yani benim kız kardeşim var artık. Çok mutluyum. Eyvallah canım. Çok konuştuk şeyde zaten, muhabbet ettik. Güzel güzel anlaştık.
İnşallah iyileşince İstanbul'a gelecek.
Evet, İstanbul'a gelecek.
Biz de abin olarak
Siz gayet iyi, gayet iyi demiştiniz, hatırlıyorum.
geleceğiz inşallah.
Evet, ben de bu şekilde gördüğüm için çok mutluyum. Duygularımı tarif edemiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu anlamda size, Elif Hanım'a, TRT muhabiri, firmama, Türk Hava Yolları'na çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Başka
Türk Hava Yolları'nın arama kurtarma ekibi, Türk Hava Yolları Elektriği arama kurtarma ekibi.
Önce oldukları için evet.
Siz ne hissediyorsunuz? Şimdi yolda biz çok konuştuk tabii sana sürpriz yapacağız diye ama şu anı Hiçbirimiz planlamamıştık.
Evet, yani dedikleri gibi arkadaşlarımın heyecanımızın tarifi yok. Gerçekten çok heyecanlıyız bu konuda. Kardeşimizi böyle sağlıklı, sağ salim dimdik gördüğümüz için de ayrıca mutluyuz. İnşallah İstanbul'a da bekliyoruz onu. Şirketimize de misafir edeceğiz.
Evet, biz artık aradan çekilelim. Haticenur onu kurtaran abileriyle bir araya gelsin. Biraz olsun umut oldu. Hem Hatice Nur'u böyle görmek hem de abileriyle bir araya getirebilmek. Söz tekrar merkezde.